Gene girdim F N A F'a. Şimdi F N A F'ımıza girdik. Şimdi şu ekran bak. Şurada gördüğünüz siyah ekran bir türlü yüklenmiyor. Şuna dokun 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 hızlıca. Hızlı dokunsak. En azından hareketli bir bakın. Hareketli bir varlığı takip edin. Hop. Bunu da takip edebilene helal olsun. İkinci nokta devreye girdi. İki tane noktayı da aynı anda takip edene var ya. Helal diyorum. Takip eden varsa abone olsun. Tamam. Hı. Tamam. F N A F bir gece birden başlayalım. Gece dört değil aslında bak. Beşinci geceye kadar var ama o dört gece sığdırabilmişler. Beşinci gece de ortalık birbirine giriyor. Dördüncü geceye ben zor geçiyorum. Bir saniye ben şunun ekranını bir silip geleyim. Evet, sonunda gece bir yüklendi. Yarım saat boyunca bekleyeceğiz. Hadi yüklen bebeğim. Tam bir daha durduracağım. Evet, oyuna tekrardan girdim. Yapacak bir şey yok. Mecburen bunu yapmam lazım. Hadi gel bebeğim. En iyisi ben Wi-Fi'nin dibine girsem. Herhalde anca çekecek ya. Wi-Fi'nin içine girdim abi. Ne istiyorsun daha? Wi-Fi'de kök, kökten çekiyor. Ha? Çok şükür Wi-Fi kökten çekiyor artık yani bir zahmet. Hatta ekstra çizgiler bile var yani. Dibine girdim Wi-Fi'nin, bir zahmet şey yap.
Are you having fun yet? That's great to hear.
Birinci geceden şöyle başlayalım. Tamam. Freddy kapının yanına geldi. Kameralardan ona bakmanız lazım. O doğru. Animatroniklerden için maskeyi kullanın diyor. Tamam, anladım. Oyunu başlat. Hadi Allah ya bismillah. Chica'nın keki burada. Chica'nın kekinden hiç hoşlanmam. Chica bizi bu kekten izliyormuş diyor, diyorlar. Ya şunu şuradan fırlatalım. Chica'nın keki yerde. Okey. Seni de alayım. Şöyle fırlatayım.
Ee, <clears throat> akıllı oluyormuşuz. Ee, akıllı olacağız. Akıllı olacağız arkadaşlar. Uslu olacağız. Uslu bir çocuk olmamız lazım. Şeker istiyor. Kim şeker istiyor? Yeniden başladı. Oy, oy. Kim şeker istiyor? Başarımını aldık arkadaşlar. Oy, oy. Bu arada yeni güncellemeler gelmiş ha. Güzelmiş güncellemeler. Normalde böyle değil ama. Böyle <laughs> kim şeker istiyor gibi bir tane güncelleme. Biraz tıklayın. Tam böyle geldi. Şimdi oyunu başlat diyorum. Abi sen çok konuşuyorsun. Adam olacağız, tamam mı? Yürü git. Kek ekstra fazladan şey yapıyor arkadaşlar. Kapılar açık başlıyoruz. Bu şekilde bakabiliyorum. Oğlum ben neye harcıyorum lan ışık? Elektrik mi elektrik? Artık birimiz hareket edebilir mi? Bekleyin arkadaşlar, ben şunların hareket etmesini bir bekleyeyim. İki dakikadır bunları bekliyorum. Her, her gece başına. Çok şükür başladık. Bonnie neredesin? Bonnie neredesin? Bonnie burada değildir ya. Chica mı? Chica mı gitti? Kim gitti? Bonnie gitmiş hocam. Bonnie yok. Bonnie ortalıkta yok arkadaşlar. Bonnie'yi göremiyorum. İşin en sıkıntılı kısmı burası. Oğlum sağda değildir ki bu. Bakma sen. Eymen. Yürü git. Bence Bonnie şu an kapının önünde olabilir. Her yerde olabilir. Bonnie burada yok. Foxy hareketlenmiş. Freddy bu arkadaşlar. Golden Freddy. Golden Freddy geldi. Oğlum niye Golden Freddy geldi lan? Golden Freddy bizi kesti hocam ya. Çok hızlı geçtik ya kameralara. Golden Freddy yedi bizi. Oğlum biz daha birinci geceyi Golden Freddy tarafından öpülerek bitirdik ya. İki dakika daha mı bekleyeceğim?
Git. Arkadaşlar ufak bir işim var. İki dakika daha bekleyeceğim.
Nasıl benim oğlum? Benim oğlum nasıl? İyi mi? İyi mi benim oğlum?
Şu dayıyı bir açalım.
Ellerin ağrır, ellerin, ellerin ağrır. Buraların ağrır, ağrır. Ağrır. Üç kere yaparız. Üç kere yapmamız lazım, beş kere yapmamız lazım. Başka yapmamamız lazım.
Kesin falan. Yani.
Bum. Yeter. Yeter, yeter. Yeter. Yeter.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a place for kids and grown-ups alike, where
Merhaba.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Ay. Ay. Baba baba.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit
Ama oğlum böyle ağlarsan seninle oynamam ya.
Saat bir oldu.
Telefonla konuşmam lazım.
night, but do I blame them? No.
Bu saat ikiye kadar konuşacak mısınız gerçekten?
I was forced to see those same stupid socks for twenty years, and I I probably would have been irritable about it too.
Telefonum çalıyor, dur. Bir dakika.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk is a
Abi sen çok konuşuyorsun, saat iki oldu lan. Sus. Ya Golden Freddy niye geldin ya? Yavaş yavaş geçeceğiz. You denilen yer arkadaşlar şey Bonnie tipe bak. Şerefsiz. Oğlum sen niye öyle bakıyorsun lan? Alo. Ulan sen niye oraya öyle bakıyorsun? Hayır. Saat üç olmuş. Bakış tarzına bak ya senin. Allah Allah. Allah Allah. Bakalım. Göz göze gelelim bir seninle. Gel bak göz göze bakışalım. Gel göz göze bakışak.
Geliyor Bonnie. Bonnie durdu. Bir de yok. on. Temiz. Tamam, iki temiz. iki te iki de bekleyeceğiz. Seni izleyeceğim sadece. Geliyor Bonnie. Kapıyı kapat. Kapının önüne geldim mi? Bonnie'cim. Kapının önünde olması lazım. Bonnie'cim. Kapının önündeysen adam olur musun? Evet, kapının önünde şu an Bonnie. Şimdi Bonnie'nin kapının önünden gitmesini bekleyeceğim. Saat dört oldu zaten. Bir çıka gelir beşe doğru. Dayı bir gider misin? Seni izleyeceğim. Dayı bir gider misin lütfen? Kapının sol kapıda bekliyor şu an beni. Saat beş olunca iki kapıyı da kapatacağım, yatacağım o. Bu Chica. Chica. Chica yok. Chica neredesin? Chica, Bonnie gitti mi? Bonnie hala kapının önünde. Oğlum şarjımı boş harcama ha. Chica yok. Tamam, temiz. Chica nerede o zaman? Chica. Chica burada mı? Ha, Chica solda. Takılıyor Chica. Bonnie'cim sen hala gitmedin mi? Foxy adam gibi orada kalıyor. Chica burada. Chica çok uzakta değil. Ya Bonnie hala burada ya. Kapının önünde niye bekliyorsun? Hani bir tane komşu tipi olur ya. Oğlum iki kapıyı da kapat lan. Saat yirmi, yirmilere ulaştığı zaman salın gitsin. Saat beş olmuş zaten. Elektrik kesilirse de kesilsin, umurumda değil. Ha, Bonnie gitmiş. Ben şu kapıyı açak lan. Bir boğaz azalır belki. Yani. Birinci gecemi atlattım. Birinci geceyi atlattık. Daha önümüzde üç, üç gece daha var yani. üç gece daha var. İkinci gece Foxy'nin en hareketli olduğu gece, o yüzden Foxy'yi de takip edeceğiz. Kutu. Çok teşekkür ederim oyun. Yani çok teşekkürler. İlk geceyi atlattım. Böyle bir sürprizi atlattım. Salaç'tayım. Yani derken Foxy maskeyi görebilir onu. Bak için. El fenerini kullan. Anladım. Anladım dayı. Anladım. Tamam artık. Baş.
Are you having fun yet? That's
İkinci geceye giriyoruz hadi. Oğlum yüzüme niye öyle bir şey atladı lan? Ya bu, bu kutular var ya, çok troll oluyor ya. O yüzden ben o kutulara pek güvenmiyorum. Ama açtım, neden sordum. Neden açtığımı sormayın. Gerçekten açmak istedim sadece. Video on üç dakikalık, tamam. Bize yirmi dakikaya yakın bir video lazım. yedi dakika daha video çeksek okey. Şimdi düğmeye basalım. Başlayalım. Şarjımız yüzde yüz acı. Kapat abi, sen çok konuşuyorsun. Daha bismillah ya. Abi Fox çıkmaya başlamadı değil mi? Bonnie burada. Bonnie izleyeceğim şimdilik. Ekran kararıp geri geliyor, geri geliyor yani. Bonnie, Bonnie gidiyor. Foxy'yi arada bir kontrol edeceğim. Kameralarda çok hızlı geçmeyeceğim. Chica, Chica gitti. Bonnie neredesin? Bonnie, ben önce Bonnie'nin nerede olduğunu keşfetmem lazım. Öncelikle benim Bonnie'nin nerede olduğunu keşfetmem lazım. Kapının önünde. İyi ki de kapatmışım ha. Yoksa jumpscare yerdik. Fox hareketleniyor arkadaşlar. Chica yok. Chica neredesin? Chica geliyor. Chica geliyor. Bonnie gitti mi? Bonnie hala kapının önünde. Gitti mi? Bonnie gitti. Aç o yüzden kapıyı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kamera on. Fox hala adam. Arkadaşlar hazır olun, jumpscare geliyor. Hazır olun arkadaşlar. Evet. Kapıdan içine girmiş. Fake atmış lan bize. Oğlum birinci biri F N A F bir o kadar da zor değil oğlum. Ben niye kendimi kasıyorum ya? on dokuzuncu dakikada bırakıyoruz. dört dakikalık daha video lazım bize. dört dakika sonra kapatıyorum. Çünkü video on dokuz dakikalı olmayı planladım ben. on dokuz dakika sonra. Yani yaklaşık dört dakika var. En sevdiğiniz pizza nedir?
Bunları kim düzeltti? Kim dedi?
Fazbır.
Bunları buraya koyun diye.
Ben yapmadım.
Siz hiçbir şey yapmayın.